14 saat iş mi olur arkadaşlar? Zaten 2 saat ulaşım. Gelene kadar, gidene kadar, eve gidene kadar mahvoluyorum. Bazen çocuklar görüyor, amca sen kimsin diyorlar bana ya. 14 saat iş olur mu? Değerli arkadaşlar, cevabı direkt verelim. Genel anlamda bir işçi her gün 14 saat çalıştırılamaz. Kanuna göre bir işçi haftada 66 saatten fazla çalışması halinde çalışma koşullarının uygulanmaması sebebiyle iş sözleşmesini haklı nedenle feshedebilir. Maalesef iş kanununda günlük çalışma süresi belirlenmemiştir. Fakat yönetmeliğe göre ne olursa olsun günlük çalışma süresi 11 saati geçmemeli. Bu sürenin sürekli aşılması halinde işçi ben bu kadar çalışmam kardeşim diyebilir. Tabii sen patronuna kardeşim diye hitap etme. Ayrıca 11 saatlik sürenin aşılması durumunda işçi fazla mesai süresinin ücretini talep edebilir. Sevgili işveren kardeşim, elbette ekonomik durum kötü ve işçi kardeşlerimiz size muhtaç. Fakat ne onlar sizin köleniz ne siz onların kralısınız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Unutma, ben senin avukatınım. Ver kızım çantanı. Çanta kontrol.
Öğretmenim ya, kişisel eşyalarım var.
Burası okul. Kişisel mişsel tanımam ben. Öğretmen çanta araması yapabilir mi? Öğrencilerin çantalarının öğretmenler tarafından aranmasının amacı okula yasaklı madde getirilmesini engellemektir. Kanunen üst araması ancak hakim kararıyla veya acil durumlarda polis veya jandarma amiri kararıyla gerçekleşebilir. Yani kanunda hocaların arama ve el koyma işlemi yapacakları noktasında bir düzenleme yoktur. Öğretmenler her ne kadar yönetmelik sebebiyle arama yapma haklarının olduğunu düşünseler de bu husus kanunen düzenlenmediği için kanuna aykırıdır. Öğrenci kardeşlerim, okula eğitim için gittiğinizi unutmayın. Bu nedenle getirilmesi yasak olan eşyaları asla yanınızda getirmeyin. Ne siz mağdur olun ne de hocalarınız zor durumda kalsınlar. Anlaştık mı? Duymadım. Anlaştık mı? Süper. Sayfamızı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Unutma, ben senin avukatınım.